Merhabalar, elma ile hazırladığım bir tarifi paylaşacağım bugün de sizlerle. Orta boy 3 tane elma kullandım. Kabuklarını soyup detaylı tarife başlayacağım. Bugün elmadan nefis bir tatlı tarifi sunmak istedim. Hem hafif, hem sütlü, hem yapımı pratik, çok da çabuk soğuyan bir lezzet oldu. Biz çok severek tükettik. Daha önce denediyseniz bilirsiniz lezzetini. Hiç denemediyseniz garanti bir tarif. Eminim ki yiyenlerden tam not alacak. Kabuğunu soyduğum elmaları çok ince olmayacak şekilde doğruyorum. Küçük bir tencereye alıyorum. Orta ateşte pişirmeye bıraktım. 3 yemek kaşığı üzerine toz şeker ekledim. 1-2 dakika kaynadıktan sonra karıştırıyorum. Elma suyunu saldı. Elmanın iyice pişmesi gerekiyor bu aşamada. Elma hafif suyunu çekti. Ceviz ekledikten sonra tamamen çekecek. 1 çay bardağı iri doğranmış ceviz ekledim. Bu aşamada ocağın altını kapattım. 1 çay kaşığı tarçın ilave ettim. Elmanın sıcaklığı ile ceviz ve tarçını karıştırıyorum. Soğumaya bırakacağım ve elma soğurken ben muhallebiyi hazırlayacağım. 2 yemek kaşığı dolusu tereyağını bir tava içerisine aldım. Üzerine eridikten sonra yarım çay bardağı un ekledim. Unu da yaklaşık 2 dakika kadar karıştırarak pişirdim. 2 dakika pişen unun üzerine 2 su bardağı süt ekledim. Topaklanmasın diye karıştırarak pişirmeye devam ettim.
Üzerine pişerken bir çay bardağı toz şeker ekledim. Bu aşamada çırparak muhallebinin koyu bir kıvam almasını bekliyorum. Muhallebi koyu kıvam aldı. Bu aşamada ocağın altını kapatıyorum. Muhallebinin içerisine vanilya dökeceğim. 3 damla yeterli. Biraz paket vanilyaya göre daha baskın tadı. 3 damla damlattım. Paket olarak yarısını kullanabilirsiniz eğer ki paket vanilya kullanacaksanız. Bir paketin yarısını. Muhallebiyi 4 tane bardağa bölüştüreceğim. Çok az miktarda. 2 kaşık kadar. Sonra hazırladığım elmalı, cevizli, tarçınlı, toz şekerli harçtan bardaklara alıyorum. Hem elmanın lezzeti, tarçının aroması, içerisindeki muhallebi birbirine nefis yakışıyor. Tekrardan hazırladığım muhallebiden döküyorum elmaların üzerine. Tekrardan 2 kat elmalı harç, üzerine muhallebi döktüm. Son olarak biraz cevizle süsledim. Çok da çabuk soğudu. Ve elmalı muhallebi hazır. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha paylaştım. Çok severek tükettiğimiz bir tarif oldu. Bunu videonun bu bölümünde belirtmek isterim. Nefis, yumuşacık bir lezzet. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.